Adam zengin adamın cüzdanını çalar. Ardından cüzdanı bulmuş gibi yaparak onu iş adamına geri verir. İş adamı minnetle ona 100 dolarlık bir banknot uzatır. Adam hiç tereddüt etmeden parayı alır ve dilenen bir kadına verir. Yeteneği üst düzey bir hırsız olmasına rağmen yalnızca zengin ve güçlülerin evlerine gizlice girer. Ancak hiçbir değerli eşya almaz. Geriye sadece sanatsal grafitilerini bırakır. Bu kez yerel yargıcın evine girmesi için ona meydan okunur. Ancak yargıcın evinin tuhaf eşyalarla dolu olduğunu görünce şaşırır. Villanın bir sır sakladığından şüphelenir. Bodrum katına ulaştığında gizli bir oda bulur. Kedi gözü deliğinden baktığında şansölyenin yasa dışı bir şey yaptığını keşfeder. Tam o anda villanın ışıkları aniden yanar. Yargıcın telefonu bir davetsiz misafir alarmı almıştır. Ancak yargıç evi kontrol ettiğinde hiçbir şeyin kaybolmadığını fark eder. Tam o sırada eğri duran bir portre dikkatini çeker. Adam, yargıcın arkasından kaçmak için fırsat yakalar. Ancak yargıç bir ses duyduğunu hisseder. Adam zekice yere yatarak kıl payı kurtulmayı başarır.